Takvimler 2000'li yılları gösterdiğinde karanlığın iyiden iyiye yerleştiği Türkiye, karmaşanın, tükenmişliğin, moralsizliğin hüküm sürdüğü, seçkinlerin ve seçkincilerin servetlerine servet kattığı, orta direğin yıkılıp cebindeki son paraların basit oyunlarla hiç edildiği, kötünün kötüsü bir dönemden geçiyordu. Seçkinler ve seçkinciler, büyük ayrışmaların ve acıların yaşandığı bu dönemeçte, halkımızın değişim ve dönüşüm arzularına, daha çok demokrasi ve ekonomik refah beklentilerine, siz ancak buna layıksınız dercesine ezici ve faşizan tavırlarla cevap veriyordu. Türkiye cezalandırılıyor, vatandaşımız daha önceki darbe süreçlerine benzer bir şekilde hayata sıfırdan başlatılmak isteniyordu. Bu tükenişin sona ermesi neredeyse her evden yükselen bir duaydı. Türkiye ortak bir rüya görüyordu. Karanlıkları aydınlatacak, ülkemizi her alanda hak ettiği yüksek medeniyete taşıyacak bir lider bekliyordu. İşte AK Parti böyle duyguların yaşandığı, kurtuluş dualarının yapıldığı günlerde kuruldu. Yasaklı lideriyle bir umut doğuran, çalışkanlık ve başarı sözü veren bir kadroyla 2002 yılında girdiği seçimlerden büyük bir halk desteği alan AK Parti, işe başladığı günden bu yana kronikleşen onlarca sorunu bir bir çözdü. Engeller aşıldı, Türkiye büyük bir dönüşüm yaşadı. 8 yılı aşkın bu zorlu süreç, insanımızın ne istediğini, nasıl bir gelişim beklediğini, dönüşümde ne kadar kararlı olduğunu açıkça gösterdi. Seçimler kazanıldı, aydınlanma devam etti. Dünya Türkiye'yi yeni yüzü ve lideriyle selamladı. 8,5 yılda elde edilen büyük başarılarla ve rekorlarla olmaz denilenler oldu, imkansız denilen mümkün kılındı. Rüyalar gerçek, dualar kabul oldu. Şimdi Türkiye, Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK kadrolarıyla yeni bir rüya görüyor. 2023 yılına yepyeni bir süper güç olarak girmek, dünyaya barış ve huzur dağıtmak için insanımızı bu duaya ortak olmaya çağırıyor. Muhteşem 8,5 yılın insanımıza yaşattığı kalkınma ve demokratikleşme, seçkinlerle ve seçkincilerle yapılan mücadele, tabana yayılan sosyal adalet kavramları, Hedef 2023 vizyonuyla yeni bir boyut kazandı.
Yılların ihmali sorunlarla mücadele edilerek geçirilen bu yılların ardından daha büyük hedeflerle çıkılan bu yeni yolculuk insanımızı hak ettiği yaşam kalitesine ulaştırmayı amaçlıyor. Yolu açılan Türkiye yeni bir anlayışla bölgesinde süper güç olma yolunda emin adımlarla hızla ilerliyor. Geri dönülemeyecek olan bu yolculuk Başbakan Erdoğan ve AK kadroların yılmaz mücadelesinin eseri. 2023 yılında dünyanın ilk 10 ülkesi arasına girme hedefiyle çıkılan bu yolculuğa yürekten inanan ak kadrolar rüya projeler hazırladı. Ülkeyi bir uçtan diğer uca saracak olan hızlı tren projelerine ilave duble demiryolu projeleri, dünyadan daha hızlı büyüyen bir ekonomi, dev enerji projeleri, düne kadar hayal bile edemediğimiz uzay projeleri, milli savaş sanayi, ağır sanayi, uçak ve helikopter projeleri, gelişmiş teknoloji üsleri ve daha onlarca akıl almaz projeyi hayata geçirmek için kolları sıvayan Türkiye, geleceğe umutla bakıyor. Hedefe varmak için gecesini gündüzüne katan, yeniden büyük Türkiye düşüncesiyle insanına heyecan veren reformların mimarı Erdoğan bir kez daha seçim meydanlarında sevgilim dediği halkının karşısına çıkıyor. Aşıklar buluşuyor, Türkiye güçleniyor.
Yılmadık, yüksünmedik, umudumuzu kaybetmedik, hayallerimizi hiç yitirmedik. Pınarhisar'a gittik, Pınarhisar'da bile gecelerimizi İstanbul rüyası, Türkiye rüyası her zaman zenginleştirdi. Ve buna çalıştık. Bu kadro ustalık anlayışını yakalamış bir kadrodur. Çırak dahi olamamış olanlarla bir yere varılmaz. Ne diyoruz? İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Bunu önemsiyoruz.